Merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube kanalımızda tüketicilerle ilgili bir haber sunacağız. Türkiye'de kredi kartı aidatları bankalardan nasıl tahsil edilir? Kredi kartı aidatlarını bankalardan geri almak için nasıl bir yol izlenir onu açıklayacağız. Türkiye'de tüm Türkiye vatandaşlarının toplamda 149 milyon banka kartının bulunduğunu ve 57 milyon civarında da kredi kartının olduğunu Merkez Bankası'nın verilerinde istatistiklere göre Türkiye'de 57 milyon tane kişilerin kredi kartı var. Yani 81 milyon nüfuslu bir Türkiye'de bunun 20 milyonunu 18 yaş altı düşünürsek geri kalan her bir bireyin de 2 tane 3 tane kredi kartı olduğunu düşünürsek Türkiye'de yaklaşık 57 milyon <clears throat> adet çeşitli bankalara ait çeşitli isim ve markalar adında kredi kartları vardır. Bu kredi kartlarına bazı bankalar 6 ayda bir kart aidatı yansıtırken bazı bankalarda senede bir aidat yansıtmaktadır. Peki bu bankaların kartlara yansıttığı aidatları nasıl alabiliriz? Bugün Türkiye'de bir yıllık bir kart aidatı minimum ve maksimum özel bankalarda 95-100 TL olarak bilinmektedir. 30 TL'den başlayıp 100 TL'ye kadar kredi kartı aidatları vardır. Ve bazı kredi kartlarının da dolar üzerinden aidat olduğu için bu kartların neredeyse bir asgari ücretin yarısı kadar aidatı olan kredi kartları vardır. Tabii bu arada ticari kredi kartlarının aidatını da hesaba koyarsak Türkiye'de kredi kartı aidatlarından bankalar neredeyse bir servet kazanıyor. Peki bizler tüketici olarak kredi kartı aidatını nasıl tahsil edebiliriz? Öncelikle tüketicileri tuzağına düşüren bir takım sahtekar dolandırıcı Kişiler çeşitli isimler altında bankalardan kredi kartı aidatını, hesap işletim ücreti aidatını alırız diye açıklamalarla hiçbir yasal dayanağı olmadan tüketicilerin kredi kartı numarasını alarak tüketiciyi daha çok zor duruma düşürerek dolandırıcıların tuzağına düşürülmektedir. Öncelikle sizler vatandaş olarak cebinizde hangi bankanın kredi kartı bulunuyorsa, örneğin A bankanın bir kredi kartı varsa ve buna hesap işletim ücreti veyahut da yıllık kart ücreti yansımış veya yansımasına yakın ise ve yansımışsa, siz hangi bankanın kredi kartını kullanıyorsanız o bankanın müşteri hizmetlerini arayarak, müşteri hizmetlerini temsilcisine bağlanarak diyeceğiniz şudur: Benim şu şu numaralı kredi kartıma şu tarihte 100 TL hesap işletim ücreti yansıdı diye beyan edeceksiniz. Ve bu hesap işletim ücretinden dolayı kredi kartımı iptal ettirmek istiyorum, kapatmak istiyorum. Ben bu kredi kartı aidatını ödemek istemiyorum. Kredi kartımın iptal edilmesini istiyorum diyeceksiniz oradaki yetkili. Ve yetkili de size kredi kartınızın iptal edilmemesi için size bir bankanın verdiği yetkiye dayanarak size bir teklif iletecek. Diyecek ki sayın şu kişili, şu soy isimli kişi, bay veya bayan, eğer kredi kartınızı bir yıl içinde veyahut da 6 ay içinde iptal ettirmezseniz bankamız size yansımış kart aidatını para puan olarak geri iade etmektedir. Veyahut da bazı bankalarda kredi kartından kesilen hesap ücretini, yıllık kart ücretinde bağlı bulunduğu kredi kartına iade edilmektedir. Ve benim geçmişte kullandığım birçok özel ve tüzel adı altında kamu bankalarına ait veyahut da özel bankalara ait kredi kartlarıma yansıyan aidatlarını bu teknikle, bu yöntemle hepsini kuruşu kuruşuna tahsil ettim. Hiçbir zaman kredi kartı aidatını yansıtmadım. Nasıl yansıtmadım? Falanca bankanın yıllık kart ücretini yansımışsa doğrudan o bankanın bağlı bulunduğu çağrı merkezine arayarak Ben şuyum, falanca şuyum. Benim kredi kartıma şu tarihte şu kadar yıllık kart ücreti yansımış. Bu kart ücreti almanı size tavsiye etmiyorum. Ve bu sebepten dolayı uğradığım bu zarardan dolayı kredi kartımı iptal ettirmek istiyorum. Kredi kartımın kapatılmasını istiyorum diye kararlı bir şekilde dile getireceksiniz. Ve oradaki yetkili de sizi bir takım ikna etme çabalarına ulaşır ama sizi fazla zorlamaz ve size bir teklifte bulunur. Siz eğer kredi kartınızı bir yıl veyahut da 6 ay içinde iptal ettirmezseniz bankamızda size teselli olarak kesilen kredi kartı aidatına istinaden kredi kartınıza 100 TL para puan yüklenmesi yapılacaktır. Veyahut da kredi kartınızdan kesilen aidat kredi kartı hesabınıza iade edilecektir diye bir teklifte bulunur. Siz bu teklifi kabul ettiğinizde banka maksimum 3 gün içinde sizin verdiğiniz teminat şeyini hükümlerini yerine getirmek için 3 gün içinde gerekli para puan yüklemesini veyahut da kesilen kart ücreti aidatını hesabınıza yansıtır. Ancak kesilen aidat karşılığı iade edilen para puanların belirli bir kullanım süresi vardır. Mesela para puanların bir kullanım süresi vardır. Tıpkı kontürlü telefonları 20 TL yüklüyorsunuz, 500 dakika alıyorsunuz, bilmem şu kadar internet alıyorsunuz, şu kadar mesaj alıyorsunuz ve 30 günlük süre dolduğunda telefonunuzdaki tüm bakiyeler sıfırlanarak tekrardan yeniden yükleme yapmak zorunda kalıyorsunuz. İşte bankaların da yüklediği bu sözünüze puan karşılığı veya nakit karşılığı yüklenen yüklemelerin belirli bir kullanım süresi vardır. Sanırım bu da 6 ay içinde olması lazım. Ve siz bu 3 günü aştıktan sonra tekrar kartınızın puan durumunu müşteri hizmetlerine de sorabilirsiniz. Veyahut da bankamatiklerden de öğrenebilirsiniz. Ve bu şekilde kredi kartlarınıza yansıyan aidatı geri alabilirsiniz.
Hesap işletimine gelince, bankalar vadesiz hesaptan yıllık ya da 6 aydan 6'ya maksimum 60 lira, yıllık 150 TL'ye varan hesap işletim ücreti kesmektedir. Sizler eğer hesabınızı kullanmakta zorunluysanız, maaş hesabınız değilse veyahut da bankadan kredi kartı kullanmıyorsanız, sizin yapmanız gereken hesabınıza bağlı 2 adet fatura ödeme talimatı verebilirsiniz. Bu fatura ödeme talimatı illaki sizin kendi adınıza, TC kimlik numaranıza, adınıza geçerli olan fatura değil. Herhangi bir yakınınızın faturası olur, eş dost akrabanızın faturası olur. Güvendiğiniz bir insanın faturasını talimat vererek eğer senede birkaç kere hesabınızdan o fatura ödenirse sizin hesabınızdan banka hesap işletim ücreti bu şekilde kesmez. Hoşça kalın.